Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, bugün sizler için Oto World Asya'nın satış ofisine geldik. Seda Hercan Hanım'la, satış ve pazarlama müdürü Seda Hercan Hanım'la da bir röportajımız olacak. Buyurun hep beraber satış ofisine giriyoruz. Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, bugün sizler için Oto World Asya projesinde satış ve pazarlama müdürü Seda Hercan Hanım'la birlikteyiz. Merhaba Seda Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başarılı bir lansman dönemi geçirdiniz. Gelen talepten memnun musunuz?
Oldukça memnunuz. Bölgede bir otomobil alışveriş merkezi ihtiyacı olduğunu bildiğimizden ve lokasyonu da çok doğru seçtiğimizden ötürü belirli oranda talep bekliyorduk.
Evet. Evet.
Ancak lansman süresinden bugüne kadarki olan süreçte yaklaşık 1,5 aylık süreçte satışlarımızın %30'unu gerçekleştirdik.
Evet.
Yoğun ilgiyle satışlarımız sürmekte.
Galericiler Odası Başkanı bir açıklamada bulundu. Projenizin otomotiv sektörü açısından örnek niteliği taşıdığını belirtti. Bu konuda sizin düşünceleriniz nedir?
Evet, Sayın Kenan Taşlıdağ'ın projemize inancı ve desteği gerçekten büyük. Biz projemizin lokasyonu, özellikleri ve donatılarıyla sektörün ihtiyaçlarına büyük ölçüde cevap verdiğini düşünüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda otobana 333 metrelik bir cephe uzunluğuyla vitrin en büyük otomobil alışveriş merkezleri içerisinde.
Evet. Çok güzel.
Burası yaklaşık 170 milyon TL'lik bir yatırım. Tamamen tüketicinin konforuna göre tasarlanmıştır.
Çok.
365 gün açık bir oto fuarı, oto merkezi gibi düşünün. İklim şartlarından etkilenmeden ziyaretçiler ailesiyle, çocuklarıyla gelip burada açılıştan kapanış saatlerine kadar keyifli dakikalar geçirebilecekleri, büyük güzel ailesiyle de gezebileceği, sıfır araçların lansmanı da yapıldığı farklı bir oto fuarı gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Bu anlamda bölgedeki birçok Özellikle Anadolu yakasında biliyorsunuz böyle bir projenin benzeri yok.
Çok güzel. Evet. Evet.
Bununla da bir örnek niteliğinde olduğunu söyleyebilirim.
Peki Anadolu bölgesinin ilk ve tek oto AVM'si olması bu bölgeye nasıl bir katkı sağlayacak?
Şimdi aslında öncelikle Oto World Asya projemizi hayata geçiren ortakları Evra Grup ve Has Şirketler Grubu'na sağladığı katkı gibi Pendik bölgesine de çok büyük avantajları olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle Anadolu yakasında bu büyük bir ihtiyaçtır.
Evet.
Biliyorsunuz Türkiye genelinde yayınlanan bir genelge var.
Evet.
Galericilerimiz şehir dışına taşınacaklar.
Evet.
Bununla ilgili bakacak olursak Anadolu yakasında böyle bir otomobil alışveriş merkezi yok.
Doğru.
Olmasıyla beraber, Oto World Asya ile beraber burada çok ciddi bir ihtiyaca cevap verilecek.
Çok.
Biz burada önce olmaktan ötürü öncelikle çok mutluyuz ve bölgeye de hizmet ettiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda konforu yüksek de bir alışveriş merkezi olduğunu düşünürsek buradaki bölge halkı için ve yatırımcılar için çok cazip bir nokta olduğunu söyleyebiliriz.
Çok güzel. Peki projeniz kaç bin metrekare üzerinde kuruluyor ve kaç bağımsız bölümden oluşuyor?
Projemiz 365 ticari üniteden oluşmakta. 22.275 metrekarelik bir araziye sahip.
Evet.
İnşaatın oturduğu alan 16.000 metrekare yaklaşık. Yatırım değeri 170 milyon TL.
Çok güzel. Peki mağazaların metrekare aralıkları nedir?
Mağazalarımız 30 metrekare ile 600 metrekare arasında değişmekte. Burada galeri olarak işletilecek ünitelerimiz özellikle cevap vermek gerekirse 137 metrekare ile 600 metrekare arasında değişir.
Evet.
5 katlı bir yapı. 3 farklı girişi var projenin.
Çok.
Bu 5 katlı yapıda daha sirkülasyonu yüksek tutmak üzere yaya girişlerini biz çoğalttık. Toplamda otoparklarıyla beraber 7 katlı dev bir alışveriş merkezi diyebiliriz.
Seda Hanım, projenizde otogalericileri haricinde ne tür alanlar yer alacak?
Projemizdeki ticari birimlerin statüleri şöyle: 30 adet food court alanlarımız var, 302 adet ikinci el galerilerimiz var, 30 adet de distribütörlere ayırdığımız yerler var. Bunların haricinde mağazalar olacak, hizmet alanları olacak, işte bankalar, eczaneler, ziyaretçilerin gün içerisinde geldiklerinde günlük temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği her şeyi alışveriş merkezimizde bulabilecekler. Bunların içerisinde çocuk oyun alanları da dahil, kapalı havuzu, fitness merkezi, saunası, Türk hamamı, şok havuzu, buhar odası da olan aynı zamanda bir alışveriş merkezi.
Evet.
Bu alışveriş merkezi içerisine hiçbir şekilde araç girmeyecek, müşteri aracı.
Çok güzel.
Kapalı otoparkı var yaklaşık 3 katlı. Müşteri aracını otoparka park ettikten sonra alışveriş merkezine çıkacak. İçeride giriş çıkış yapılacak olan araçların tamamı yeni gelen araçlar ve satılan araçlar olacak.
Evet.
Bu aynı zamanda ziyaret ederken hem havanın daha temiz olmasını sağlıyor hem de içeride bir trafik yoğunluğu olmamış oluyor.
Evet.
Rahat bir şekilde insanlar mutlu bir şekilde alışveriş merkezimiz içerisinde gezebilecekler.
Çok güzel. Seda Hanım, projeniz tabii maketten de gördük, bir gemiyi andırıyor.
Evet.
Ve insanlar buraya girdiği zaman, tabii burada bahsettiniz şimdi birçok alışveriş merkezleri de yani zamanlarını geçirecek bir zaman olacak burada. Sadece otogalerileri değil de yani hareketsiz, seyir halinde olmayan bir gemide seyahat ediyorlarmış gibi günlerini geçirebilecekler.
Aynen öyle.
Peki verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Ekleyeceğiniz bir şeyler var mıydı?
Biz 1 Aralık'ta temel atma törenimizi gerçekleştireceğiz.
Çok.
Burada hem bizden yer almış olan müşterilerimizi buradan da ben davet etmiş olayım.
Çok.
Hem de bunun duyurusunu yapmak istiyoruz. Çünkü temel atma töreni de bekleyen çok galerici olduğunu da biliyoruz şu anda.
Evet.
İnşallah 1 Aralık'ta başlayacağız. 2014 Aralık'ta da teslim edeceğiz. 2015 Mart ayında da alışveriş merkezimizi faaliyete açacağız.
Çok güzel. Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.